Uygun sana şu an. Orada duralım abi. Orada biraz daha. Açın arkadaşlar. Kutuyu açın. İkiniz açın. Kutuyu aç aç.
Bugün Belgem'deki öğrenciler çok mutlu. Dershanemizin yenilenen yüzüne bir de yeni kitaplarımız eklendi. Yeni kitaplarını alan öğrencilerimizin hepsi çok mutluydu. Ee, yeni bir eğitim öğretim yılında bu yayınları kullanmaktan büyük mutluluk duyuyoruz. Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz.
Öbürlerine de bakacağım. Bu ne? Matematik.
Çevir şöyle. Beyaz taraf öne baksın.
Adım Hüseyin Dinç. Belgem'de okuyorum. Yani kitaplarımız dağıtıldı. Güzel bir sınıftayız. Yani çok mutluyum. Şimdi de kitaplarımız dağıtıldı. Ömer Eşki Başkanımıza çok teşekkür ediyorum.
Yüzleriniz görünsün, yüzleriniz görünsün. Köşedekiler de. Yakışıklı bana.